Başladı mı işe? Ha, güzel. Sevindim.
Oğlum, şimdi ben lafı pek dolandırmayayım da... esasına bakarsan dünden beri Toprak'ın böyle midesi bulanıyor, gözleri kararıyor, hatta bayıldı bile.
Bayıldı mı? Doktor çağırsaydınız.
Ya evladım telaşlanma, dinle. Bu emareler benim aklıma bir tek şey getiriyor. Galiba Toprak hamile.
Eski sekreterimiz size bugün ve yarın yardımcı olacak. İşlerin nasıl yapıldığını anlatacak. Artık ondan sonra size kalıyor.
Siz hiç merak etmeyin. Elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Masam burası. Dilek de sana yardımcı olacak arkadaş.
Merhaba, memnun oldum.
Ben de. Dilek Hanım bizim elimiz ayağımız gibi olmuştu. Umarım işleri en kısa zamanda öğrenirsiniz. İletişim ağımızdaki en kritik görevi üstleneceksiniz ne de olsa. Toprak Hanım sana emanet. Size kolay gelsin. Sağ olun. Buyurun.
Sence bu mümkün mü? Yani bu kadar kısa sürede hamile olup olmadığı anlaşılır mı anne?
Evladım bu belirtiler bebek 3-4 haftalıkken ortaya çıkar. Ah, ah bir de hamileyse o zaman boşanmaktan da vazgeçer Çınar. Tabii önce can sonra canan. Sen de nikahlı kocasısın neticede. Ay, ay bir bebek gelirse o çıyanın doğuracağından önce kendininkini düşünmekle mükellef.
Bilmiyorum ki anne. İnan çok şaşırdım. Yani eğer söylediklerin gerçekse...
Ah inşallah be oğlum. Allah yüzümüze gülsün bu sefer. Mefküremiz kötü değil ki be evlatçım. Bizim bütün çabamız ne için? Sizin yuvanız dağılmasın, dirliğiniz bozulmasın diye yavrum.
Anne, eğer bu mucize gerçekleşirse, eğer toprağı kazanırsam bir daha ölene kadar onu kaybetmemek için elimden ne geliyorsa yapacağım. Ölene kadar mücadele edeceğim.
İnşallah yavrum.
Dünyanın sonu değil bu. Tamam, alışkın olmadığımız bir durumda ama şimdi üzülmememiz lazım. Üzülmek yok, tamam mı Zümrüt Hanım? Bu hastalıkta sıkıntı ya da kötü düşüncelere de yer yok. Bir de bu çocuk durumunu dramatize de etmeyeceksin. Bilirim ben seni, bayılırsın drama kraliçeliğine.
Of Yeşim yeter artık. Zaten herkes şunu yap bunu yapma diye sıralayıp duruyor. Bir de seni çekemem.
Sakın. Sakın bırakma kendini.
Sen güçlü bir kadınsın, güçlü olmak zorundasın. Nerede benim güçlü valide sultanım? Bütün zorluklara göğüs geren. Bu hastalığın gözünü korkuttuğunu söyleme bana sakın. Bak. Şimdi bana ve herkese Zümrüt Taşkıran olduğunu kanıtlama zamanı. Bu hastalığı yen ki herkes senin gücünün bir kez daha farkına varsın. Tamam mı?
Yeşim yeter.
Anne bak sakın ama sakın şüphelendiğini belli etme, tamam mı? Toprağın da aklına sokma böyle şeyleri. Zaten hamileyse kendisi de anlayacaktır.
Tabii oğlum ya, benim bütün dualarım ikiniz için. Allah hayırlısını versin inşallah oğlum.
Amin anneciğim, inşallah.
İnşallah. Hadi sağlıcakla kal oğlum.
Yeşim?
Aa, Selin.
Bu ne dalgınlık şekeri?
Kusura bakma ya. Bebek artık görmeye başladı beni.
Ah sen bir de 6. ayın sonunda gör.
Sen niye buradasın? Bir aksilik yok değil mi?
Aa yok yok, doktorum burada da kontrole geldim. Yalnız bu kadar olur ya. Daha dün akşam İlkay'la sizden bahsediyorduk biliyor musun?
Öyle mi?
Evet. Yani daha doğrusu Çınar'la eşinden demek daha iyi olur.
Allah Allah. Öyle toprağın çok bahseder bir şey yoktur ama.
Yani onu bunu bilmem de. Ya bu Çınar çok alem adam ya. Ne yapmış biliyor musun? İlkay'a gelip karısını işe alması için rica etmiş. Üstelik sekreter olarak.
Ciddi olamazsın.
Ya magazine bomba haber. Ilgazların gelini sekreter olarak çalışıyor. Sana daha komiğini söyleyeyim mi? Kız zaten bize başvurmuş. Ama bizim personel müdürü kızı beğenmeyip yollamış. Çınar da bunu duyunca tabii İlkay'a gelmiş. İlkay da Çınar'ı kıramayacağı için. Yani işte sabah hatır olsun diye kız işe başladı.
Hayır, kızın böyle bir şuursuzluk yapması normal de. Çınar'ın kızın rezil olmasına izin vermesine ne diyorsun?
Haberi yokmuş ki kızın.
Nasıl oluyormuş peki öyle?
Vallahi öyle. Ha bir de Çınar bizimkini iyice tembihlemiş. Aman aracı olduğumu kimse bilmesin falan demiş. Yani o yüzden bu konuştuklarımız aramızda kalıyor. Tamam mı tatlım?
Tamam canım. Biz hiç konuşmadık ki.
Hı? Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Bak şimdi gelen giden bütün evraklara numara vereceksin. Yöneticilere gelen postaları da asistanlarına dağıtırsın. Ha, telefonla arayan olursa sakın hemen aradıkları kişinin burada olduğunu söyleme. Önce bir beklemeye al, bak bakalım yerinde mi? Konuşmak isterlerse bağlarsın telefonu.
Biraz kolonya alabilir miyim?
Hadi bakalım. Demin sana sözleşmeyi nasıl hazırlayacağını göstermiştim. Şimdi aynen benim anlattığım şekilde yap bunu. Ben de bir muhasebeye gideyim. Döndüğümde beraber üstünden geçeriz.
Tamam. Ay.
Hazırsanız çıkabiliriz Zümrüt Hanım.
Hazırım Necip Bey. Daha fazla kalmak istemiyorum burada. Bir an önce evimize gidelim.
Bu söz. Beş.
İstanbul maceraların her geçen gün daha renkli oluyor Toprak. Takip etmekte çok zorlanıyorum gerçekten.
Senin ne işin var burada?
Ben de sana onu sormaya geldim aslında. Tamam, yani böyle çiçekle böcekle uğraşmak tam senlik şeyler ama... İhracat firmasında ne işin var senin Allah aşkına?
Burada olduğumu nereden duydun Yeşim?
İstanbul senin için çok büyük. Ama gördüğün gibi ben her yerine hakimim. Senin işe başladığın haberini alır almaz da geleyim bir çayını içeyim dedim.
Tamam, geldin gördün. Eğer şimdi izin verirsen yapacak işlerim var.
Yapma Toprak. Sanki yarın bırakırsan seni işten atacaklar. Torpillisin sen hayatım. Sen bir şeyler yapmasan da birileri senin için yapar nasıl olsa. Her ayda maaşını tıkır tıkır alırsın.
Sen beni kendinle karıştırdın herhalde. Ben torpilli falan değilim. Bu işte kendi emeğimle buldum.
Öyle mi? Ama ne tesadüftür ki Çınar'ın en yakın arkadaşının ofisinde değil mi?
Hayır. Yani eğer böyle bir şey varsa da benim haberim yok. Ben bu işi gazeteden buldum, başvurdum ve alındım.
Yapma canım. Bu kadar aptal olamazsın herhalde değil mi? Yani önce reddedilip sonra seni apar topar işe çağırdıklarında hiç şüphelenmedin mi? Bırak bu gururlu kız ayaklarını. Buradaki herkes senin Çınar'ın ricasıyla çalıştığını biliyor zaten.
Ağrınız var mı?
Yok Necip Bey. Öyle bir kayıptan sonra sizinle kol kola eve gelmek beni çok mutlu etti. İnsanın evi gibisi yok değil mi? Bu yalıyı çok seviyorum.
Ay yok canım. Gerçekten bu kadar saf mısın ya? Ben fark etmişsindir falan diye düşünmüştüm.
Çık git Yeşim. Çık git buradan.
Tamam. Zaten iş yerlerinde ziyaretin kısa olanı makbuldür. Gidiyorum. Ama sen de bir an önce bir bilgisayar kursuna yazıl olur mu? Çünkü böyle tek tek tuşlara basarak bir şeyler yazmaya çalışırken çok zavallı gözüküyorsun. Kolay gelsin.
İlkay'cığım, sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Özellikle de bu konuyu saklı tuttuğun için.
Rica ederim dostum. Yalnız bu kadar gururlu ve kendi ayakları üzerinde durmayı isteyecek kadar güçlü karını merak ettim doğrusu. Bugün ilk fırsatta bir bahane bulup onunla tanışacağım.
Göreceksin İlkay, hiç pişman olmayacaksın. Toprak bu işte çok muvaffak olacak.
Gel.
Müsaitseniz girebilir miyim?
Tabii.
Size bir şey sormak istiyorum.
Buyurun, dinliyorum.
Dün sabah beni siz reddettiniz. Sonra ne oldu da fikriniz değişti? Neden beni arayıp tekrar işe başlamamı söylediniz?
Bu işi yapabileceğinizi düşündük.
Başvuran onca üniversite mezunu insan varken neden beni seçtiniz? Üstelik onlar benden daha donanımlıydılar.
Neden soruyorsunuz bunu? Ne önemi var ki? Sonuçta iş sizin artık.
Bunun sebebi Çınar Ilgaz mı? O mu sizi arayıp beni işe almanızı rica etti sizden?
Bakın Toprak Hanım. Bana sizi aramam söylendi, aradım. İşe alınmanızda Çınar Bey vesile olmuşsa da bu kötü bir şey değil. Bundan sonra bizim için önemli olan göstereceğiniz performans.
Ben alacağım cevabı aldım, teşekkür ederim. Ama kusura bakmayın, hak etmediğim bir işte çalışamam. Size iyi günler.
Kıza sözleşmeyi bitir dedim. Bak arazi olmuş hemen ilk günden.
Kızım Ilgazlardan o. Zaten burada çalışması saçmalık.
Neredesin Toprak? Bitirmemişsin sözleşmeyi.
Ben işten ayrılıyorum, kusura bakmayın. Size iyi çalışmalar.
Ya gördün mü? Zengin şımarıklığı. Paraya ihtiyacı yok diye böyle bırakıp gitmesi kolay.
Rahat mısınız efendim?
Teşekkür ederim Şermin.
Benden bir isteğiniz yoksa müsaadenizle bir duş alacağım.
Yeterince yordum sizi Necip Bey. Zaten dün geceden beri başımdasınız. Sıcak bir duş iyi gelir.